Nak.
Abi
İki nak var. Öldüler.
Hani
Whole thing.
Tamam.
And use the microphone drama. For, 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 for real, check it out. For, for, for real, check it. Whole thing.
Nak o.
Oo.
Uzak şurası.
And use the microphone drama. For, for, for real, check it out.
Çocuklar.
For, for, for real, check it.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl.
Bak bundan sonra sizinle bekliyorum.
Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa kör.
Ya.
Sınırda kalmışlardanız biz hep sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız.
Şuradan görünüyor. Üç nak.
Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde.
Osman nerede adam?
Çölde kazanılan zaferler hepsi kanla yazılır.
Öldü mü orada?
Ahmak olmasaydın insan tüm zaferler dostça kazanılırdı.
Şurada.
Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüze işlenen bir suç var her bir yerde. Bahçemiz var cümle derde ol deva diye dua ederdi günde bin defa.
Helal.
Fayda yok, bu çok fena, çare yok, bu bir bela. Sanki yoktu başta, hepsi kalsın aleminde sagopa ve ceza.
Ya helal.
Rap için bir pranga.
İlham perilerim, yorgun
Araç atıyor.
Aynen helal helal.
ellerim ve miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu bedene zor.
Helal.
Bir kişi daha gördüm.
Yıllarım bir yetki verdi, etki tepki oldum. Kendimin hudutlarında bir çiçektim oldum, onca tarla doldum. Bir şafaktım askerin duvarda yırttı.
Tam şurada kaldı.
Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum oldum. İstediğim yerdeyim, bir iki dakika verin bu adama, konuşamaz dilim
Tek
Bak duvardan bakıyor.
tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş.
Sol sol elimiz var.
Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş.
Nak oldu.
Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Akarsular bu bahçelerde kurtulur zebanilerden, akmayan suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bul.
Öl la.
Olmaya çalış bir kul, istediğimiz yekte sul.
Nak o.
Olmasın altında çul, olmasın param ve pul.
Ha gördüm şurada.
Yine de gül bir kez ve bir kere gül ve senede bir de olsa gül bu çölde yeşerir elbet. Sabah biter ve biz de sıranın ortasında kaybolup gider de sözlerimize ve rapimizi miras bırakırız yeter.
Mor.
Ey rap'in sebepsiz anlamı, damarlarımda gezine dur, şakaklarımda kan birikti. Ben bir cümlelik bir nokta değilim, şiirlerimle gömülecek adım, satırlarımda geçmişin tokat izleri.
Şurada. Atladı da ya. Nak.
Anlat. Ve ellerimde kara kalem, kara gözüm seyirde, yollarımda
Geldim Hakan.
Öldürür.
yolunu gözlediğim bir yolcu. Mağlubum, yaradan Allah'ım, gençliğime mahcubum. Oyuncak bir tabanca elime hakim oldu, çok alıştım. Ben bugün de yaşıyorum, yarın da meçhulüm.
Nak.
Bin yasak ve bin cezayla ilelebet mi yaşıyorum? Bir bal olsam, damlasam, bu yeryüzünde bir kalbim, nefretim ve var olan bin ceza.
Geri çekildi.
Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari. Fincan kahvem hatırına saydım, bir yudumluk aşkım deli sarhoş.
Lazım mı abi?
Komplo orduların gardiyanları, neyim var ki rapten gari.
Real, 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 word, word, word. Speaking real, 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 real
Öldü biri.
Helal be.
word,
Aynen abi.
word, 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 word,
Ben de anahtar.
Speaking, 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 speaking real words.
What? Oh my fucking god!